Arkadaşlar bugün aman
Neredeyiz biz Hasan Umut?
Aydın'da
Aydın'da, evet.
İnekler burada.
Evet, ineklerimiz orada.
Selamun aleyküm inekler.
<laughs> Horoz gitti oraya. Gel. Aha, horoz orada. <laughs> Kaç tane var orada Hasan Umut? Karışma, karışma.
6 7 8 9 9 10.
6 tane mi? 9 tane saydın değil mi? 10.
Buradan
10 tane horoz saydın.
orman burası. Mesela göstereyim.
Orman mı?
Ormana ben.
Yok oğlum, burası benim teyzemin bahçesi. Çiftlik bahçesi.
Ana buraya geldik gibi ya.
Evet, daha önce seninle gelmiştik yine.
Buraya aha gelen lan. Buraya.
Hayır, oraya gitme, orası hayvan pisliği var, gel. Gel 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 gel.
Niye var?
Gel. Gel sen horozlara karışma.
Niye var? Horozlar hayvan pisliklerini yiyor.
<laughs> İçinde vitamin arıyorlar onlar da.
Anne, ay ayağım gıdıklanıyor.
Efendim. Ayağın gıdıklanıyor.
Kaşınıyor.
Otlardan mı?
Otlar çok kaşınıyor. Ayağımı. Heh. Biraz kaşınıyor da kaşınıyor artık abi.
<laughs> Tabii sen alışık değilsin böyle şeylere, değil mi Hasan Umut?
Çıplak ayaktan başlayayım mı?
Ne?
Çıplak ayaktan.
Çıplak ayağıyla basabilecek misin?
Sen otluk geldi bak.
Hasan Umut biraz tanıt burayı Hasan Umut.
Burası koymuyor mu?
Hasan Umut. Hemen gidiyorsun.
Arka deme, arka deme. Bu limon ağacı.
Limon ağacı mı?
Arkadaşlar şu an
Evet, limonu koparmıyorsun şimdi çünkü daha olmamış.
daha olmamış. Yeşil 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 limonlu bir şey var ya.
Evet.
Adını da bilmiyorum.
Adını unuttun mu? Misket limonu.
Adını misket misket. Ha, onun arkadaşlar muhteşem bir şeyleri var. Onun çileklisi var. Bilmem nesi var. Çileklisi, mutlusu, istediğiniz alırsınız.
Öyle bir şey mi var Hasan Umut?
Hemen var ki.
Sen yanlış yerlerden gidiyorsun sanki.
Ya nereye? Nerede bura?
Ha, tamam, çit var zaten. Tel örgüler var.
Örgülerini tamam ben.
Ceviz ağacı var, zeytin var.
Daha olmamış.
Bu kabaktır.
Kabak mı?
Evet, kabak.
Balkabağı mı?
Bal kabağı değil, kış kabağı bu.
Kuş kabağı mı?
Hı hı, bunun yemeği yapılıyor.
Nasıl oluyor bundan?
Ama tabii burada daha küçükleri var. Aa, ilk geçtik ya Hasan Umut, bak orada büyükleri vardı.
Arkadaşlar şu an bir orman gibi bir yere geldik.
<laughs> Orman gibi bir yere mi geldik?
Ormana benziyor arkadaşlar.
Allah Allah.
Buradan oraya çok
Öyle mi?
Hani geri gidelim mi?
Evet, şimdi döneceğiz böyle. Nar ağacımıza da bakalım mı?
Ne?
Bak narı gördün mü? Bak nar burada.
Nar nerede?
Bak orada.
Hangisinde? Ana bak bunlar büyümüş.
Bunlar limon. Yok, bunlar mandalina.
Hı?
Daha olmamış.
Mandalinalar biraz büyümüş.
Evet. Daha zamanı var değil mi anneciğim?
Hani hangisi mandalina? Mandalina diye isim var mı arkadaşlar?
Nasıl yok? Turuncu neydi?
Mandalina diye isim.
Mandalina diye bir isim yok tabi.
Ana incir. Onun
Yok anneciğim, daha olmamış. Daha biraz daha büyüyecek. İncir değil onlar. Ha, incirleri de sana göstereyim. Buradan çıkalım, diğer tarafta incirler.
narları.
Karışma anneciğim narlara. Gel.
Uçlarını koparttık.
Gel. Gel.
Uçlarını koparttık.
Öyle mi?
Bir tanesinin ucunu koparttık.
Bamyalar da burada. Hasan bamya seviyor musun?
Bana ama sevmem.
Sevmiyorsun değil mi sen?
Ana bana.
Ben de senin gibi sevemiyorum ya.
Ben de benim gibi sevmem.
Böyle etrafında dönelim, dolaşalım değil mi Hasan Umut?
Ya. Domatesli bamya ben hiç sevmem. Bu domatesi de seviyorum.
Hasan Umut bak. Bal kabağı orada.
Balkabağı mı?
Evet.
Gerçek balkabağı mı?
Tabii gerçek bal kabağı. Bu değil, hayır bunu değil, bak bak yerde yerde.
Kopartalım. Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Bu da bal kabağı ama daha kızarmamış.
Aa, gerçek balkabağı.
Evet.
Aldım ben bunu bu sana.
Şimdi karışmıyoruz anneciğim.
Ah ah. Ayağımı.
<laughs> Gel. Kabağın biraz hafif dikenleri oluyor değil mi?
Kabakların anı. Öyle. Batu, bu ısırgan otuna dokunmayın arkadaşlar.
Evet, ısırgan otuna dokunmayalım tabii. Isırgan otunun kaşındırıyor değil mi Hasan Umut?
Çünkü ilk önce biraz ısırıyor, sonra geri bırakıyor. Ay!
Ne oldu?
Uzanar beni.
<laughs> Tamam. Hadi o zaman arkadaşlarına bay bay yap. Başka bir videoda görüşmek üzere.
Bay bay. Başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar.